De çökertme alanları çıktı.
Ülkemizde en çok ekilen buğday, mısırdan sonra ayçiçeği gelir. Ayçiçeği birçok ürünün ham maddesi olarak hem tarımda hem endüstriyel sektörde çok kullanılan bir ürün. Aynı zamanda hem yağ hem margarin, aynı zamanda hayvan küspesi olarak birçok üründe kullanılır. Ayçiçeği son yıllarda ekim alanı artacakken biraz düştü. Çiftçimiz çünkü ayçiçeğinden çok para kazanamadı. Artan iklim değişikliği etkileri tarımsal faaliyetlerimizi tehdit eder duruma geldi. Aslında ayçiçeği bizim olmazsa olmaz ürünlerimizden biri. Çünkü pandemide görüldü. Ayçiçeği e, eksiğimiz vardı. Ukrayna'dan ithal ettik ve herkes sıraya girdi. Paramız da olsa alamayacağımız beş temel üründen biri ayçiçeği. Ayçiçeğinin aslında daha çok desteklenmesi gerekiyor. Şu anda ayçiçeğine dönüm başına yedi yüz otuz iki lira prim desteği verilmekte. Bu aslında az. Bu desteklerle çiftçimiz buradan para kazanamaz. Yani buğday, mısırda, ayçiçeğinde para kazanamıyoruz. Soyada, pamukta kazanamıyoruz. Bu beş temel ürünün desteği artacak ki ayçiçeği ekim alanı daha fazla olsun. O sene